Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ecem, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiç bu halimi görmenizi istemiyorum. Çok aşırı utanıyorum. Aynama kendime bakıyorum şu an. Aa, rezil, rezil oldum. Açıyorum arkadaşlar ama gülmek yok. Burada net gülme krizi geçireceksiniz biliyorum. üç, iki, bir. Ya arkadaşlar. Siz olun, korkmayın be, ben kurt kızım. Bir şey yok arkadaşlar, merak etmeyin. Bu sadece burnuma maske yaptım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ablama kışkırtma. Bundan ablamı korkacağım. Çünkü biz bir ara Aa, çünkü biz bir ara bunlarla birbirimizi korkutuyorduk. Dedim ablam bundan korkar mı? Şimdi gelin hadi videoya geçelim.
Vallahi Numan çok güzel dedi.
Bak Züleyha da yine düşük yaptı.
Eğer kötü gelirse dedim, kafana kırarım dedim.
Ümit öğrenmemesi lazım Züleyha. Sen çocuklarını düşün, karını
Ne?
Geçen sene abla
düşün. Ben konuşurum onunla, kadın kadına.
Hmm.
Hem daha iyi anlarım onun halinden.
Ya Ahmet ne güzel.
Ne yapmaya çalışıyor bir öğrenirim. Etrafında dolaşmasına müsaade etmem.
Ben çok şey yaptım.
Ne yap?
Hoşuma gitti.
Yapar mısın bunu gerçekten?
Ne işte?
Onu yurda almasına. Hemen.
O zaman bunları konuşalım.
Ne yani oldu için? Yani hayır,
Hayır tabii ki.
Bizden uzak olsun.
yani İlla hayır sadece parayla olmaz.
Çünkü bu işin sonu iyi bitmiyor.
Olmaz, evet.
Tamam, sen merak etme.
Evet. Evet. Çok güzel.
Selamun aleyküm.
Yemeğini güzel yiyormuş, çayını içiyormuş, güzel. Kendine oda verilmiş.
E, abime de yardım ediyor.
Nasılım? Efso değil mi?
Müthiş.
Şeylerde ediyormuş yani.
Acam, acam lazım yoksa bütün siyah noktalar yüzümde
Temizlikte etmiyor da.
Temizlikte mi ediyor bilmiyorum.
birleşmiş.
Masa falan ediyor, masa mı yardım ediyor.
Haydi biraz bismillah.
Şahane çıkmıştır.
Arkadaşlar burada net gülme krizi geçirdiniz. Bir de o burnumu gösterdiğim yerde. Şimdi bu, aa bu kuruyor ama. Saat kaç?
Oha! Adam boşuna güzel dememiş.
Şimdi gelin arkadaşlar, <laughs> ne yaptık?
Onu sebze var mıydı kendinde?
Bence birilerine daha korkutalım.
Yarın.
Baba sıra sende.
Vardı.
Evdeki herkesi korkutmaya çalışıyorum.
Şeyimizi de oradan alırdık.
İlk dedemi korkutalım.
Ispanak var mı burada?
Kamerayı yerleştirmeye çalışırken ben.
Sende.
Kızlar elimizden bile gelmez.
Allah. Buradaki dedem oldu.
Üzme kendini. Sen benim her şeyimsin. Bak Leyla'mız var. Adnan'ımız var. Üzme kendini. Üzme.
Bu neydi?
Yüzüm.
Bilmiyorum ki.
Ve evet. Şimdi kimi? Sıra maalesef annemlerde. Anne özür dilerim ama mecbur bunu yapacaktım yani. Bir dakika. Kamerayı yerleştirirken ben koymuştum. Neyse. Anne görecek görecek. En iyisi babamı korkutalım.
Kral Porselen'in sunduğu Bir Zamanlar Çukurova devam edecek. Geldi. Benimki derse geçmiş, formüller ezberlenmiş. Hoca tüm kitap demiş, gel de bir mola ver. Resim mi yapıyormuş, bir türlü olmuyormuş. Hadi bir ara ver, Lupo seni bekler.
Anneler bilir, neşeyle bir aradayken Lupo yenir. Yumuşacık iki kek arasında enfes marshmallow, üzerinde yüzde yüz çikolata. Lupo, bir arada olmanın tadı.
Tamam bence. Çağırıyorum o zaman.
<laughs>
Anne!
Korkmadın mı?
Otur otur.
Baba.
Nasıl korkmayayım?
Tabii ki de bu kız kızdan kork.